Şimdi çukur aynada görüntü oluşumlarına geldik. Biraz düzlem aynadaki bilgilerimizi de kullanacağız. Hani orada bazı bilgiler kullanmıştık yani düz görüntü sanal demiştik mesela. Burada gerçek görüntü e, ters diyeceğiz. Hani çünkü düz görüntüler sanal, gerçek görüntüler terstir arkadaşlar. Tamam mı? Ve ne diyorduk? Aynanın arkasında diyorduk. Hani düzlem aynaya göre aynanın arkasında oluşuyor diyorduk. Gerçek olan sensin, sanal olan o diyorduk. Burada aynanın önünde oluştuğu için buna da gerçek diyoruz. Ama düz demiyoruz. Düz olsaydı sanal diyecektik deyip ters, gerçek diyoruz. Ters diyoruz. Neyse, kafa karışmasın, anlatacağım. Şimdi çizerek anlattığımda çoğu öğrenci anlamıyor bunu. O yüzden biraz benzetme yapacağız. F noktası, odak noktası senin sınır noktan, tamam mı? Bu bir sınır noktası olarak düşüneceksin. Altta bir tane animasyon var zaten, onu izleyin. Onu izleyince zaten daha da hani kafanızda yer edebilir animasyon olduğu için. Ama F, F hani belki unutursan diye kafanda biraz bu soru çözerek, birazcık tekrar ederek kafada oturan bir şey, zor bir şey değil. Öncelikle şunu bilmeni istiyorum. F, F noktasının sağ tarafı gerçek dünya olarak bil. Gerçek. Burası sanal. F'in sağ tarafı gerçek, sol tarafı sanal. Bu ne demek biliyor musun? Cismin görüntüleri, yani cisim buradaysa, gerçek taraftaysa görüntüler gerçektir. Gerçek görüntü terstir burada. Tamam mı? Sanala geçtiğimizde ise şu. Dur, cismin şuraya geldiğinde oluşan görüntü burada olacak. Şimdi boyunu bir hesaba katmayalım. Buna da sanal görüntü diyeceğiz ve düz diyeceğiz. Tamam. En başta bu. Şimdi siz aynaya yaklaştıkça sizin öncelikle bu cisminizin görüntüsünün boyu artmaya başlıyor. Aynaya yaklaştıkça görüntünüzün boyu artmaya başlıyor. Şu anda merkezin dışındayken merkezin dışındayken görüntünüz merkezle odak arasında oluyor. Bu bir görüntü, nasıl bir görüntü? Ters bir görüntü. Gerçek bir görüntü ve küçük bir görüntü. Şimdi birazdan kafanda yer edecek, merak etme. Yani nereden biliyoruz küçük olduğunu ya da büyük olduğunu, merak etme. Dur şimdi. Bak, işin merkezine geldiğinde tam böyle bir simetri yakalıyorsun. İşin merkezine geldiğin için hani boyun küçüktü, büyümeye başlıyor. Ben dedim ya, aynaya yaklaştıkça boyunuz büyümeye başlıyor. E boyunuz büyümeye başlıyorsa çok, yani buradaki, yani unuttum mesela. F ile merkez arasında e, cis, cismin görüntüsü nasıldı diye. E, aynaya yaklaştıkça görüntün büyüyorsa merkezde de eşit olacaksa sana büyüyemez daha fazla. O yüzden küçük alacaksın. Şunu da silebilirsem. Yani küçük. Burada küçüktü. Burada biraz daha büyüdü ve tam eşit oldu. İşin merkezinde her şey eşit. Bu görüntü nasıl bir görüntü? Gerçek bir görüntü.
Ters bir görüntü. Gerçek ters. Ters görüntü ve boyu boyuna eşit. Sadece ters. Biraz daha gittiğinde, hatta şuralara geldiğinde hala senin bu sefer görüntün buralarda falan oluşacak ve boyu, boyu bayağı büyük olacak. Çünkü aynaya bayağı yaklaştın. Yine gerçek, ters bir görüntü elde edeceksin ve boyu daha bayağı büyük olacak. Merkezdeyken merkezdeseniz görüntünün, görüntünüz gerçek bir görüntü, ters bir görüntü ve boyu boyunuza eşit. İşin merkezinde olaylar eşit ve aynaya yaklaştıkça görüntünün boyu artıyor. Tam F noktasına geldiğinde, sınıra dayandığında burada görüntünün yeri sonsuz oluşuyor. Tamam mı? Ve görüntünün özelliği belirsiz. Şöyle gösterirsen, şöyle bir ışın atalım. Bir tane daha ışın atalım. Asal eksene paralel. Odaktan geçer. Şöyle yapsak olur herhalde. Bir yansıma biraz bozuk oldu ama tabii onu biraz daha düzgün çizmemiz lazım. Sonra bana kesişir bunlar dersiniz. Şöyle düzgün çizmeye çalışayım. Şöyle bir şey oluyor. Bu ışınlar kesişmediği için kesişmediği için görüntü belirsiz arkadaşlar ve gözlenmiyor. Yani sınırda olay bu. Tamam. Sağ taraf gerçekti. Şimdi bak. F noktasına geçtikten sonra sanal dünyaya giriyorsun ve her şey tersine görüyor. Aynaya yaklaştıkça önce ne oluyordu? Boyun büyüyordu. Şimdi boyun küçülecek. Boyun küçülecek. O alttaki animasyonda da gösteriyordu ya. Şunu düşünme. Boyun boyuna eşit olacak mı? Hayır. Boyu boyuna eşit olan nokta sadece merkez noktası. İşin merkezinde. Aynaya yaklaştıkça boyun küçülüyorsa ve eşit olamayacaksan, boyun küçülüyorsa ve buna hiçbir zaman eşit olamayacaksan, bayağı büyükken iş küçülmeye başlıyor. Tam böyle buna tam yakın gibi, hani eşitlik düşünmeyeceksin. Bu görüntü ne? Düzlem aynadan hatırla, düz bir görüntü. Yani sanal bir görüntü. Şurada gerçek demişim, sanal olacak o. Aynanın zaten arkasında, tepe ile odak arasında düz, sanal ve büyük. Hep büyük. Çukur aynada hep büyüksün. Çünkü en fazla hani olabilecek ihtimal eşit olacak diyeceğim, o da olmuyor aslında. Yani aynanın dibine bile girsen şurada bir gene senin görüntünün, cismin görüntüsü, yani görüntün büyük olacak. Tamam mı? Şimdi ufak bir gene tekrar et kendince. Yani burada yakalayacağın noktalar hani unutma durumunda, unutma durumunda en azından şu F noktasının sağ tarafının gerçek, sol tarafının sanal olduğunu bil. Ve hani yakalayacağın nokta merkezde zaten boyu boyuma eşit olacaksa, hani yaklaştıkça da boyun artıyorsa zaten burada küçük bir görüntü elde etmen gerekiyor merkezin dışındayken. Zaten merkezde, işin merkezinde boyu boyuna eşit bir olay oluyor. Gerçek dünyada görüntüler nedir? Terstir. Sanal dünyada hani sanal diyoruz yani, görüntün sanal diyorum, düz diyorum. E gerçekse ters alacaksın gibi. Biraz bunu şey yapmak. Çünkü ışın çizerken unutuluyor. Yani tamamen unutuluyor. Bak.
Odak noktası F, merkez noktası M olan çukur aynanın asal ekseni üzerinde bulunan K L M cisimlerin boyları eşitmiş. Cisimlerin çukur aynada görüntülerin boyları sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre görüntü boyları arasındaki ilişki nasıl? Bunlar ne taraftalar? F'in sağ tarafında, gerçekteler. Bunların görüntülerinin özelliğine ters değil mi? Ne demiştim? Aynaya yaklaştıkça görüntünüzün boyu artıyor. Yani görüntü boyları arasında H K büyük, H L büyük, H M ilişkisi vardır. Hatta atıyorum bu üç santimse bununki tam merkezdedir. Tam üç santimdir. Mesela bu üç santimse atıyorum bununki burada falan bir on santimdir. Bu mesela üç santimse bununki de şuralarda bir buçuk santim falandır. Ters olacak. Aynaya yaklaştıkça, yaklaştıkça görüntünüzün boyu artıyor. Bak burada artık F'in sağındasın. Solundasın pardon. Solundasın. Neredesin sen şu anda? Sanaldasın. Bunların görüntüleri ne? Düz. Aynaya yaklaştıkça ne oluyordu? Gerçek dünyada. Aynaya yaklaştıkça boyunuzun, boyunuz artıyordu. Burada azalıyor. Azalıyordu. Yani yaklaştıkça azalıyorsa H M en büyük, sonra H L, sonra H K'dır. Eşit olmaz ha sakın. Hiçbir yerde eşit olmaz. O sadece merkezde eşit oluyor. Tamam. Bu görüntüler neydi? Sanal dedik, düz dedik. Şurada aynanın arkasında oluşacak bu görüntüler. Ve H M büyük, H L büyük, H K olacak. Tamam. Yani M mesela şuysa, maviyle çizeyim. M şuysa, atıyorum L şu, K da şu olacak. Ama hiçbir zaman bu boylar eşitlenmeyecek. Dikkat et. O iş sadece merkezde oluyordu. Tamam. Gel örnek otuz dörde de bakalım. Bunlar neydi hep? Aslında bir yansımaydı değil mi? Hani ışın çizerken bahsetmiştik. Heh. Yansımayı hatırlayacaksın. Artun hava ortamında elindeki kırmızı renkli lazer ışığıyla çukur aynaya asal eksene paralel şekilde bir ışın gönderiyor ve aynanın odak noktasını belirliyor. Tamam, bunu yapabilirsin. Bir çukur aynan vardır. Şöyle F. Bir lazer ışığı atmışındır kırmızı renkli. Hadi biz yeşil. Ne bu? Kırmızı atıyormuş. Biz de kırmızı atmaya çalışalım. atmış buradan geçmiş. Tamam. Su dolu bir havuz içinde yapsaydı aynanın odak noktası sola kayardı. Ne alakası var? Burada bir kırılma mı var? Bu F noktası niye değişsin? Bu F noktası aynanın eğrilik yarıçapına bağlı. Niye değişsin? Yansıma var burada. Yansıma sizin ortamla alakalı bir şey değil ki. Yansıma kurallarına yine uyacak. Değişmezdi. Hava ortamında kırmızı renkli lazer ışığı yeş- yerine yeşil renkli bir lazer ışığı kullansaydı aynanın odak noktası değişmez. Değişmez. Burada bir kırılma yok. Tamam, renk değişince kırılma artıyor azalıyor falan diyoruz da burada bir kırılma olayınız yok. Burada sadece sizin bir yansıma olayınız var ve yansıma yansıma kurallarına uyar. Bu F'ini değiştiren ne? Bu aynanın eğrilik yarıçapı. Hani aynanın uçlarından bükersin, ne bileyim aynayı sıcak bir ortama götürürsün, sıcaklaşır, genleşir, bir şeyler olur. Ama yani suya koydun diye gidip de hani aynanın eğrilik yarıçapı değişmeyecek.
Su dolu bir havuz içinde yeşil renkli bir lazer ışığı kullansaydı aynanın odak noktası sağa kayardı. Yok, hiçbir yere kaydı falan yok bunun. O olduğu yerde duruyor. Bu süs. Bunlar sadece sizi avlamak için yapılan şeyler. Değişen hiçbir şey yok. Ben bu sene böyle bir soru beklerim. Geçen sene çünkü benzerini sordu. Yalnız iki. Odak noktası değişmez. Gel. Ha, pat diye bana şunu söylemen lazım. Bunun görüntüsü nerede? Aynanın arkasında. Niye? F'in solundasın. Sanal dünyadasın. Sanal bir görüntü vardır. Aynaya yaklaştıkça boyun, boyun azalıyordu. Yani boyu aslında büyük zaten. Onda bir sıkıntı yok. Eşitlenmez hiç zaman, hiçbir zaman. Boyunu bile hatırlamasan düz ve sanal olduğunu bileceksin. Aynaya yaklaştıkça senin boyun da azalıyor. Ama eşit olmuyor. Azalıyor. Diyor ki işte görüntüler inceleniyormuş ok yönünde hareket ederken diyor. Tepe noktası ile odak noktası arasında oluşan görüntü sanaldır. Evet, sanaldır. Çünkü ne demiştik? Sanal dünya demiştik orası. F bir sınır demiştim ben sana. Sanaldır. Bu doğru. Odak noktasından sonra oluşan görüntü bir perde üzerine düşerse gö- gözle görülebilir. Ha işte bunu kabul ediyor ÖSYM. Şöyle odak noktasından sonra senin gerçek görüntülerin oluşuyor ya. Ha, gerçek görüntüleri hani gözle görmek için bu işte bir perde üzerine düşürülmesi gerektiği söylenirdi hep. Eskiden aslında hatta şöyle bir olaylar da vardı. Hani sanal görüntüyü mü görüyoruz, gerçek görüntüyü göremiyoruz gibi bir algı vardı. Yani ÖSYM fiziğinde aslında vardı bu. Hani ama hani işin doğrusunda bunlar bir perde üzerinde gözükebilir. Evet, gelişen <laughs> teknolojiyle beraber bunu görebiliyoruz ama hani odak noktasından oluşan görüntüler bir perde üzerine düşürürse gözle görülebiliyor. Tamam, görülebilir. Yani bir ek bilgidir bu. Geleceğini zannetmiyorum, inanın. Buna pek ÖSYM bulaşmıyor gerçek görüntünün görülüp görülmeme olayına. Tabii görülüyor da hani buna pek bulaşmıyor bil. Odak noktası, odak noktasından sonra oluşan görüntü boyları küçülür diyor. Şimdi odak noktasından sonra ne oluyor? Aynaya yaklaşsaydık görüntümüzün boyu ne olacaktı? Büyüyecekti. Hatta artık sonsuzda böyle çok çok büyüyüp artık belirsizleşiyor. Yani odağın bayağı dibine geldiğinde çok büyük bir görüntü oluşuyor. E sen düşün ki odaktan merkeze doğru gidiyorsun. Ne oluyordu? Merkezde boyu boyuna eşitti. Şimdi gelirken büyük olan bir boy, yaklaşırken, uzaklaşırken ne olacak? Küçülecek. Odak nokta oluşan görüntü boyları küçülecek. Doğru. Çünkü sola sağa gidiyorsun. Yani aynaya yaklaşsan büyür. Aynadan uzaklaşırsan küçük. Nerede diyor bunu? F'ten sonra diyor. Hı hı. Odak ile merkez arasında görüntü sanal. Merkez noktasından sonra oluşan görüntü gerçektir. Yani odakla merkez arasında senin bunun görüntüleri sanal değil ki, gerçek ki. Sanal demiş, yanlış. Bu sadece ne ile T ve F arasında olsaydı. Yani şurada olsaydık, aha da böyle bunu zaten düz ve sanal diyorduk.
Bu da yanlış. bir, iki ve üç olacak. Tamam. E, çukur aynayı anladık mı? Zaten diğer aynaları biraz benzeteceğiz. Tümsek çok basit. İnce kenarlı me-, ince kenarlı merceği mesela ben çukura, kalın kenarlı merceği de biraz tümseye benzetiyorum. Bazı kurallar açısından. Ya bunları bir tekrar et, tekrar. Bir bak, kafanda bir oturtmaya çalış. Yani şu görüntülerin boylarıyla arasındaki ilişkiyi çok iyi anlarsan tüm soruları yaparsın, ben sana diyeyim. Bunlarla ilgili matematiksel işlem yok. Geleceğini de düşünmüyorum. Zaten şeyde yok. Hani kazanımda yok. Matematiksel işlemlere girilmez diyor ama bu görüntü boylarının değişimini sana bu şekilde sorabilir. Şimdi gel tümsek aynada özel ışınlar ve görüntü oluşumlarına gireceğiz. Çok basit. Tümsek ayna çok efsane basittir. Gel.